Bir kez daha yapalım şöyle. Gelmiş ama size bir kez daha göstereyim. Alıyorum ve örüyorum. Bir şey yok, çok basit. Sürekli ön yüzden örüyoruz. Tamam, şimdi kesiyorum artık bunu. Bitirdik bağcığımızı. Keselim. Şöyle bakın. Buradan 3 tane bunları tığla kaybedeceğim. 3 tane ilmek aldım ve ördüm. Yeleğimizi bitirdik. Böyle bir panço yelek modeli oldu. Bakın fırfırımız da çok güzel oldu. Yani 3-4 yaşa kadar rahat giyer. Bayağı büyük bir yelek oldu. Şöyle tekrar bağcıklarını bağlayayım, göstereyim. Şöyle göstereyim ben size yeleğimizi. Bakın burası yakası. Böyle. Kenar bağcıkları. Fırfırımız. Şöyle bir küçültelim. Bakın. Etek ucu. Çok güzel bir yelek oldu. Panço yelek modeli. Böyle bir yelek oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de benimle çalışırsınız. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Bakın. Şöyle. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Biraz daha küçültebiliyor muyum? Küçülmüyor. Başka videolarda görüşmek üzere.